Merhaba sevgili arkadaşlar. Icardi transferi Galatasaray taraftarı tarafından coşkuyla kutlanıyor. Transferin haberi Türk basınında günlerdir çalkalanıyor. Ama gelin bir de Icardi'nin ülkesindeki gazetelere bakalım. Galatasaray'ın yıldız transferi Arjantin medyasına nasıl yansıdı? Español Para Turcos olarak sizler için derledik. İspanyolca basından haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mauro entró con Wanda a la cancha. Ovación de cuarenta mil personas. Mauro Wanda ile stadyuma girdi. kırk bin kişi alkışladı demiş. Haberin ayrıntılarına bakalım. El delantero tuvo la presentación en el Galatasaray y vivió un momento muy emotivo. Hubo mensajes para su esposa diyor. Icardi Galatasaray'ın imza törenine çıktı ve çok duygusal anlar yaşandı. Eşine de mesajlar vardı demiş. Golcü futbolcu çok duygusal anlar yaşadı. Geçen sezon Paris Saint-Germain'den kiralık olarak Galatasaray'a gelen Arjantinli bu pazar Rams Park'ta kırk bin kişinin önünde gerçekleştirilen Zaniolo, Kaan Ayhan, Zaha, Angelino, Halil Dervişoğlu gibi diğer isimlerin de yer aldığı toplu imza töreninde Galatasaray'ın yeni transferi olarak tanıtıldı. Sıra kendisine geldiğinde Arjantinli çok duygusaldı. Yerel basında görüldüğü gibi yalnızca bunun sebebi en çok ona tezahürat edilmesi değildi. Aynı zamanda eşi Wanda Nara, onun iki çocuğu ve kendi evliliklerinden olan diğer iki çocuklarıyla hep birlikte el ele stadyuma girdikleri için de bu duygusallık. Arkada stadyumun hoparlöründen Mauro diye bağırıldığında tribünlerden güçlü bir Icardi sesi yükseliyordu diyor haber. Devamında habere ilişkin video görüntülerine de yer verilmiş. Galatasaray'ın başkanı Dursun Özbek transferle ilgili bir bilgi de paylaştı diyor haberde. Değerli oyuncumuz yaklaşık kırk milyon euroluk bir teklifi reddetti ve bizim yaptığımız on milyon euroluk teklifi kabul etti. Bunun da dört milyon eurosu sponsorlardan gelecek demiş. Dursun Özbek'in ağzından veriliyor haber. Galatasaray'ın sosyal medya hesaplarından paylaşılan transfere ilişkin görüntüler, videolar ve fotoğraflar var. Aynı zamanda tribünlerin Icardi'nin eşi Wanda Nara'ya yaptığı jest de yer almış haberde. Tribünlerde tanısını kamuoyuyla henüz paylaşmadığı bir hastalığı olduğunu söyleyen Wanda'ya da destek için açılmış bir pankart vardı diyor. Wanda da elleriyle kalp işareti yaparak bu pankartı açan taraftarlara cevap verdi. İşte görüyorsunuz Wanda Nara'nın yaptığı jest. Los gestos de Wanda a la hinchada del Galatasaray demiş. Taraftarı selamlarken Wanda Nara'nın fotoğraflarına yer vermiş. Tribünlerin görüntüleri var haberde. Wanda Nara'nın hayranlık dolu bakışları var. Haber şöyle bitiyor. Galatasaray taraftarının Icardi'yi desteklemek için güçlü sebepleri var. yirmi altı maçta yirmi üç gol atarken takım Türkiye Süper Ligi'nde şampiyon oldu. Önümüzdeki sezonda Şampiyonlar Ligi'nde oynayacaklar diyor. Icardi'nin arkasında Türk bayrağının ve Galatasaray bayrağının bulunduğu imza töreninden görüntüler vermiş ve dokuz numaralı formasıyla Icardi'nin fotoğrafına yer verilmiş. Evet, diğer bir habere geçiyoruz. Galatasaray compró a Icardi y Wanda Nara se compró a la hinchada. Yani Galatasaray Icardi'yi aldı, Wanda Nara da taraftarı diyor. Aslında bir kelime oyunu yapmış. Çevirmesi güç ama taraftarla Wanda Nara arasındaki iletişime gönderme yapıyor. El delantero entró al campo junto con su esposa y sus hijos y ella se congració con la multitud demiş. Yani golcü oyuncu eşi ve çocuklarıyla sahaya çıkarken Wanda da kalabalığa kendini sevdirdi diyor. Tribünlerden açılan Wanda ve Icardi posteri habere taşınmış. Haberin ayrıntılarına bakalım. Icardi Galatasaray'ın oyuncusu olmaya devam edecek. Galatasaray transfer için Paris Saint-Germain'e on milyon euro ve üç yıllık kontrat boyunca da oyuncuya sezon başı altı milyon euro ödeyecek demiş. Anlaşmanın ayrıntılarına yer vermiş. yirmi altı maçta yirmi üç gol atıp sekiz asist yapan Icardi Türk kulübünde çok seviliyor diyor. Galatasaray'ın dört yıl aradan sonra Süper Lig'de şampiyon olmasında Icardi'nin büyük rolü var demiş. Galatasaray'ın dört yıl aradan sonra Süper Lig'de yeniden şampiyon olmasında Icardi'nin katkıları kilit rol oynadı diyor. Galatasaray taraftarının Icardi sevgisini geçen sezonki performansına bağlıyor. Anlaşmanın detayları kutlandıktan sonra bu pazar stadyumda kırk bin kişinin önüne çıktı golcü futbolcu. Eşiyle ve çocuklarıyla yeşil sahaya girdi ama alkış alan yalnızca golcü futbolcu değildi. Aynı zamanda Wanda Nara da tezahüratlarla karşılandı. O da tribünleri selamladı ve sevgisini göstermek için elleriyle kalp işareti yaptı. Sosyal medyaya düşen videolarda da görülebileceği gibi demiş haberde ve videolara yer vermiş. Aynı zamanda fotoğraflara da yer vermiş. İlginç bir ayrıntı paylaşılmış. Cumartesi günü ailenin İstanbul'a gelişi sırasında gerçek bir kaos yaşandı. İstanbul Havalimanı'nda havai fişek gösterisinin de yapıldığı kitlesel bir karşılama töreni oldu diyor. Icardi'nin geçtiğimiz günlerde sağlık sorunları yaşayan ve tedavi görmeye başlayan eşi için üzerinde geçmiş olsun Wanda yazan bir pankart açıldı demiş. İşte pankartı görüyorsunuz. Get well soon Wanda Nara. Yani çabucak iyileş anlamına gelen İngilizce bir deyim, Türkçe'ye geçmiş olsun diye çevrilebilir. Evet, devam ediyoruz haberlere. Futbol Argentino nokta com bir blog sitesi. Mauro Icardi firmó por tres años con Galatasaray y dejó atrás los rumores que lo vinculaban con Newell's demiş. Biliyorsunuz Icardi'nin adı Newell's Old Boys'la da anılıyordu transfer gerçekleşmeden önce. Buna değinmiş haberin başlığında. Mauro Icardi Galatasaray ile üç yıllık sözleşme imzalayarak kendisini Newell's ile ilişkilendiren söylentileri geride bıraktı diyor. Haberin görselinde Galatasaray atkısını açan mutlu bir Mauro Icardi görüyoruz. Haberin detaylarına bakıyoruz. Geçtiğimiz sezon Paris Saint-Germain'den kiralık olarak geldiği Galatasaray'la kontrat imzalamak için cumartesi sabahı İstanbul'a varan Arjantinli futbolcu Icardi, Türk kulüpten yapılan açıklamaya göre önümüzdeki üç sene boyunca yıllık altı milyon euro net maaş alacak.
Haberin geri kalanında anlaşmanın ayrıntılarına yer verilmiş. Bu ayrıntıları zaten biliyoruz. Bir başka habere bakıyoruz. İspanya'nın Mundo Deportivo gazetesinde Türkiye başlığında verilen bir haber. Oficial Icardi ya es del Galatasaray diye vermiş haberi. Yani Icardi resmen Galatasaray'ın başlığıyla verilmiş. Haberin görselinde Icardi dokuz numaralı formasını elinde tutarken kameralara gülümsüyor. Evet, alt başlığında tarihi Türk kulübü geçen sene en çok gol atan oyuncusuyla iki bin yirmi altı yılına kadar sürecek mukavele için yaklaşık on milyon euro ödeyecek demiş. Haberin ayrıntılarına bakıyoruz. Sonunda resmileşti. Finalmente se hizo oficial. El Galatasaray ha llegado a un acuerdo para fichar al delantero argentino Mauro Icardi del Paris Saint-Germain demiş. Yani cumartesi günü Türkiye Süper Ligi şampiyonu tarafından duyurulduğu gibi Galatasaray Paris Saint-Germain'in Arjantinli forvetini transfer etmek için üç yıllık bir anlaşma yaptı diyor. Sosyal medyadaki paylaşımlara da yer verilmiş haberin devamında. Galatasaray'ın resmi Twitter hesabından paylaşılan görseller var. Kulüpten yapılan açıklamaya göre Paris Saint-Germain'e dört sezon için on milyon euroya yakın bir ödeme yapılacak diyor. Yanı sıra Icardi İstanbul Kulübü'nde sezon başına altı milyon euro alacak diye yazmışlar. Icardi geçtiğimiz sezon Galatasaray'a kiralık verilmişti ve Mayıs ayında iki bin on sekiz iki bin on dokuz sezonundan bu yana ilk kez ipi göğüsleyip yirmi üçüncü şampiyonluğunu kazanan kulüp için ligde oynadığı yirmi dört maçta yirmi iki gol atıp yedi de asist yapmıştı. Aynı zamanda fil dişili milli futbolcu Wilfried Zaha da Crystal Palace ile biten sözleşmesinin ardından bu ayın başında üç yıllık bir anlaşmayla Galatasaray'a katıldı diyerek Icardi haberinin altına Zaha transferini de eklemiş Mundo Deportivo gazetesi. Evet sevgili arkadaşlar, Icardi transferinin Arjantin basınındaki yankıları aşağı yukarı böyle. İspanyolca basından haberdar olmak için Español Para Turcos'a abone olmayı unutmayın. Hafta sonunda gelişmeleri derlediğimiz daha geniş bir özete yer vereceğiz. Görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler, hoşça kalın.